Merhaba.
Merhaba.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Ne yaptığını sorabilir miyim?
Ben bakıyorum. Anne. Anne bibi.
Niye oturdunuz oraya?
Sürpriz var.
Ama bu sefer Elif sürpriz var ya. Çok değişik bir sürpriz.
Hangisi?
Çok zamandan beri beklediğimiz bir sürpriz.
Hangisi? Tamam ben size.
Ne olduğunu hatırladın mı? Söylemiştim sana. Hani bize ütü masasını göndermişlerdi hediye geciktirdikleri için.
Evet. Evet. Evet.
Hatırladın mı?
Evet.
Hayır söyle o zaman ne?
Um, Efe
Ha?
Unuttum.
ayı.
Unuttum bile, unuttum.
Efe ayı.
Hayır, hayır, hayır.
Efalina?
Dur getiriyorum şimdi.
Barbie karavana?
Dur getiriyorum şimdi.
Ba Barbie teyze.
<laughs> Yani aslında yaklaştın. Yaklaştın.
Barbie teyze.
Yarısı doğru. Dur.
Barbie.
Kapat gözlerini. Evet, Barbie'si doğru. Gerisi yanlış. He?
Otobüs.
Otobüs var.
Aa, durun, durun getiriyorum şimdi. Nasıl?
Güzel.
Güzel evet, makas yok.
Güzel değil mi? Sürpriz, makas yok. Bunu ne kadar bekledik Elif?
Bilmiyorum.
Belki iki hafta bekledik, belki üç hafta. Bizi çok uğraştırdılar.
Oha.
Ama ne yaptılar? Hediye ütü masası gönderdiler değil mi? Onun için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok güzel gidiyor.
<laughs> Çok güzel, çok teşekkür ediyoruz.
Wow.
Oo, wow, gerçekten.
Hazır.
Bir şey yok.
Hani nasıl yok?
Montaj yok. Montaj yok, enteresan değil.
Hiç olmazsa, hayır hiç olmazsa Barbie'nin sticker'ı olması lazım içinde. Olamaz.
Montaj yok, enteresan değil.
Aç bakayım. Bir saniye ya. Gerçekten bunun Barbie olması lazım.
Bak, montaj yok.
Aa. Hayır. Şimdi bu iki farklısı vardı, anlıyor musun? Bir böyle Barbie'si vardı. Bir de boş olanı vardı. Nasıl açıyorsun?
Sticker yok.
Bir de boş olanı vardı. Yani Barbie yazmayanı vardı. Arada otuz lira fiyat farkı vardı.
Nasıl açalım?
Açamadın mı? Dur bakayım.
Bir daha fazla.
Açtınız. Ha, bak. Ben dedim <laughs> gene var bir miktar montaj.
Evet.
Ama bu kadar montajdan bir şey olmaz. Bu kadar montaj normal montaj.
Evet.
Ha, o ses ne o ses?
Ses yok.
Çok enteresan bir ses çıkartıyor.
Var. Tuvalet ses.
<laughs> Hayır. Buraya <laughs> olur mu hiç? Tuvalet sesi.
Evet.
Hayır.
Gerçek bak.
Şuraya şey. Buraya bak bak. Hayır, buraya normal buzdolapları oluyor ya. Su koy, bardak koyuyorsun, buradan da su akıtıyor. O da öyle su akıtıyor gibi olacak orada.
Evet, tuvalet ses.
<laughs> Hayır Lera. Çok kötüsün Lera sen. Hadi koyun bakalım hadi nasıl, nereye koyacaksınız onları.
Tuvalet, tuvalet. Tuvalet, tuvalet.
Yalnız çok kötü ya montajı falan, baksana. Şuralardan falan çıkıyor.
Ne kadar baba?
Ha?
Böyle.
yetmiş kusur lira. yetmiş kusur lira mı?
Dur, dur, bak, bak.
seksen lira civarında işte ya. seksen lira civarında bir şey.
Tuvalet yapıyor. O da.
Gidiyorum bunu lütfen.
Acaba oraya mı doğru mu yerleştiriyorsun? Bak, bu sefer montajı siz yapıyorsunuz ha. Çok mutlu oldum. <laughs> Beceremediniz. Evet evet doğru koydun Elif.
Bu burada. Çünkü ben oradan taktım.
Bravo. Bravo Elif. Aferin benim kızıma. Bak ne kadar güzel Elif buldu yerini.
Hı.
Ha, orada gösteriyor mu?
Hayır. Burada, burada.
Tamam.
Burada. Evet, bu burada.
Hayır, anne onun yerini buldu da sadece montajını yapamadı. Ben yapayım mı Lara?
Lütfen.
Lütfen.
Hı.
Hoppa.
Tamam.
Yardım etsene lütfen.
Dur ben, ben edeyim yardım ya. Siz beceremeyeceksiniz bu işi. O kadar değil mi?
Hocam.
Başka raf yok.
Evet.
Evet.
Orası oldu mu? Tamam, burası da oldu.
Bu açacağım.
Tamam.
İyi de bu üstünün rafı yok mu?
Yok.
Neden?
Gideceğim.
Kutunun içinde kalmış olmasın? Aa yok, orada da yok. Doğru söylüyorsun.
Sadece böyle.
Bakayım.
Ben gideceğim şimdi.
Ne var? Bir tane buzluk var. Bunu buz, bunu yukarıya koyacağız değil mi böyle?
O bak.
<laughs>
Nasıl ben istiyorum koyuyorum.
Evet, sen nasıl istiyorsan öyle koy. İyi de o tabakları niye koydular ki?
O bak.
Ha, o tabakları da içine koyacaksınız.
Ben.
Tamam, sen koy.
Bu buraya.
Tamam.
Bu buraya.
Başka? Süt var. İyi de süt normalde yan tarafa konması lazım ama sığmaz.
Dur.
Ketçap sığacak mı Elif yan tarafa?
Hayır.
Ketçap da mı sığmıyor?
Ah şurada.
Ketçap sığdı. Muzlara. Heh. Aslında muzlar buzdolabına konmaz ama. Yumurta bir tane mi? Yumurta da çok azmış ya.
Bir
Kim yaşıyorsa burada tek başına yaşıyor herhalde. Puding var. Ha, bunları da yapıştıracağız değil mi üzerine?
Dur Hasan. Hasan.
O nereye?
Buraya.
Tamam. Yumurta bir tane mi?
Evet.
Yumurtayı da o ketçapın yanına koysanıza. Yan tarafta dursun tabii o da.
Olmayacak.
Olur olur, olmaz mı hiç?
Bak oldu.
Tabii canım, oldu.
Ama ben buraya
Buzluk da orada oldu. Tüm montajı siz yapın. Stickerları da siz yapıştırın. Acele etme ama Elif. Bu, bozuk tutma, durmasın. Ha, aferin. Çok güzel. Başka? Şu büyük olanı anneyle beraber yapın Elif.
Aha bu bu.
Evet, üst kapağına yapacaksınız onu.
Bu da. Bu en zor.
Sor.
En son. Bu, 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 bu.
Dur, acele etmeyin ama. Gerçi o büyük olduğu için o fa- çok fazla sıkıntı olmaz. Yapabilirsiniz istediğiniz gibi.
Asa, sonra, sonra yapıyorsun, nereye istiyorsun?
Ee, biraz daha sola galiba. Fark etmez, fark etmez, fark etmez.
Dur, sonra, sonra yapıyorsun, nereye istiyorsun?
Ha, onları evet. Buzdolabının e, şeyine yapıştırıyorsun.
Nereye istiyorsun?
Evet. Üstüne nereye istiyorsan yapıştırıyorsun. Ha. Anne bak çok uzman gibi yapıştırdı. Of, çok güzel.
Şimdi ben yapıştıracağım.
Yapıştır bakalım. O yapışmayacak galiba Elif.
Yapıştıracağım.
Hayır, önce bunlar yapışacaksın. bir, iki, üç tane.
Tamam. Şurada.
Heh. Boşlukta bir yere yapıştıracaksın onu, fark etmez. Ha, bravo. Bir tane daha yapıştır şunlardan. Yani onlar şey, hatırlatma kağıtları, anladın mı?
Hı. Bu, bu ya.
Follow your dreams Barbie.
Hı.
Rüyalarını takip et diyor. Bunlar, bunları aslında göstermiyor hiçbir yerde ama.
Hayır.
Nereye istersen oraya mı yapıştıracaksın?
Evet.
Tamam. Şunları da yapıştır.
Yapıştıracağım.
Ama çok fazla da dolu olmasın üstü be. Çok güzel oldu bence. Değil mi?
Evet.
Evet, oradan su akıyor Lera. <laughs> Senin dediğin gibi tuvalet sesi değil o.
Su, su, evet.
Su akıyor ama ses
Evet, su, tuvalet
Tuvalet.
ses biraz ses birazcık şey yani, öyle kötü de.
su.
Tuvalet su.
Evet, böyle su sıkıyorsun.
Aha, aha.
Akıyor gibi.
Bu?
Oo, sen de elbiseni giy be.
Tamam.
Değil mi? Çok güzel.
Oldu.
Anne, anneye söyle de sana biraz meyve, meyve sebze getirsin, koyalım içine.
Tamam. Tamam.
Başka neler var bakalım.
Tamam, tamam, tamam.
Gerçek, gerçek meyve sebzeler koyalım senin buzdolabının içine, değil mi?
Tamam. Evet.
Bence çok şık bir şey ya. Değil mi? Çok güzel bir şey.
Çok güzel.
Oo, anne getirmiş bile.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bak, aa, güzel değil.
<laughs> O güzel değil.
Anneciğim.
Elif ısırıp öbürlerinin içine mi koydu? Bak bak, bir de yeni üstündekileri bir göstereyim. Arkadaşlar Elif bir düştü, üstünü kirletti. Artık değiştirdik her şeyini. Bir saatten beri bekliyoruz burada videoyu tamamlayacağız diye. Aç bakayım.
Komik değil baba.
<laughs> Komik komik.
Ben değiştirdim.
Keşke seni o şekilde bir gösterseydim ama olmadı işte, denk gelmedi.
Ben değiştirdim.
Oo, Elif onların yerini de değiştirdi. Hı.
Aa!
Koy. Bir de gerçek şeyleri de koy içine, meyveleri de koy. Nereye koyuyorsun meyveleri?
Ben de şu oda gidiyorum.
Ne gördün?
Bak.
Buraya.
Aa, doğru söylüyorsun. Ha. Ben de diyordum ötekinler nerede?
Ah.
Sticker var, iki tane sticker.
Hayır.
Onlar, onları bir yere koymayacağız herhalde ya. Onların yeri yok.
Ha.
Değil mi?
No. No.
Bu sticker değil mi? Oldu değil mi?
Ben, ben bir şey söyleyeceğim bu size.
Niye?
Ben bir tane doğru, ben ben üç ben üç tane doğru yapmadım. Ben bu doğru yapmadım. Bu yazın buraya yapmadım. İ, i, bu buraya, bunlar buraya.
Aa, onların içinde mi yeri varmış? Nereden gördün onları?
Burada, buradan ben gördüm buradan.
Ha, anladım. Şeylerin üzerineymiş onlara. Ee, o küçük stickerlar bunların üstüne miymiş?
Evet. Evet.
E, yapalım gel.
Ama bu
Bir şey olmaz canım. Böyle kapatınca daha güzel oldu ışık.
orada bir şey yok mu?
Ha, sticker yok.
Orada yok artık. Hayır, Elif bu küçüklerden bahsediyor.
Ha.
Bak burada yazıyor.
Evet.
Panhandle sticker diyor. Yani bu e, pancake'in şeyi var ya, bak şu şu. Buna yapılacakmış o normalde. <laughs> Evet. Yok canım, ne özür dileyen Elif'ciğim, senin o senin oyuncağın, sen nasıl istiyorsan öyle yap.
Problem değil, Elifçik.
Çok güzel olmuş. Bence böyle daha güzel olmuş. Canlı canlı renkler oldu.
Tamam.
Boş ver. Bence çok güzel oldu. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne? Geçe koyalım.
Ee, he?
Geçe.
Gerçek koyalım. Sonra bununla oyun yapacağız. Anne de bu sesi çok sevdi. <laughs> Ne, ne yapalım biliyor musun?
Tuvalet.
<laughs> Ne tuvaleti? Tuvalet değil. Orada, oradan su alıyorsunuz.
Tuvalet su.
<laughs> Oradan su alıyorsunuz. Bak.
Tuvalet su.
Şimdi senin mutfağını açalım. Sen aşçı kostümünü giy ve buzdolabıyla mutfakla oyun yapalım.
Evet.
Tamam mı? Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir öpücük gönder kocaman. <laughs>
Tuvalet su.